Sevgili dostlar, El-Muktedir esmasının 3. bölümündeyiz. El-Muktedir esması neydi? Her şeye gücü yeten. Şimdi sen güzel kardeşim, El-Muktedir esmasını hayatına dahil ettiğinde, hayatına, diline, kalbine, zihnine bunu dahil ettiğinde, sen Allah'a El-Muktedir yani Ya Muktedir diye seslendiğinde Allah'ın El-Muktedir enerjisini üzerine çekmiş oluyoruz. Çünkü seslendiği zaman buyur kulum diyor. Allah'ın hangi ismiyle seslenirsen seslen, Allah sana buyur kulum diyor. Sen hangi esmayı okuyorsan o esmanın tecellisini üzerine çekersin. Mesela yolda giderken Ali'ye seslenirsen Ali sana bakar, Veli'ye seslenirsen Veli sana bakar. Yani Veli'ye seslendiği zaman Ali sana gelip de yardımcı olmaz. Veli sana yardımcı olur. El-Muktedir esmasıyla, yani Allah'a El-Muktedir ismiyle seslendiğin zaman El-Muktedir isminin tecellisi, sırları, enerjisi senin hayatına dolmaya başlar. Zikrettiğin kadar. Ne kadar vakit geçirdiğinle alakalı, ne kadar zikrettiğinle alakalı. Çünkü her şeye gücü yeten bir esmayla sen hareket ediyorsun. O esmaya sesleniyorsun. Tamam mı? Şimdi zihninden geçirdiğinde niyetini, düşüncelerini, bilincini, bilinçaltını El-Muktedir ile kodlamış oluyorsun. Öyle bir kuvvete yaslandım ki, yani sen örnek veriyorum un deposuna girdiğin zaman üstüne ne olur? Üstüne, başına, eline, her yerine un bulaşmış olur. Nereden çıktığını bilirler. Derler ki bak bu adam un deposuna girmiş, üzerine sinmiş. Kokoreççiye girdiniz ya da yemek yapılan bir yere girdiniz ya da bir pideciye, kebapçıya girdiniz. Kebapçıya girdiğinizde orada ocak başının o kokusu, o mangalın o kokusu üzerinize siner. Ne yapmış oluyorsunuz böylelikle? Nereden geldiğiniz belli. Oradaki, yani o dükkanın içerisinde ya da o deponun içerisinde, o alanın içerisinde hangi hava varsa o hava senin üstüne sinmiş oluyor. Esmalar da böyledir. Hangi esmayla daha çok vakit geçirirsen onun tecellisini üzerine çekersin. Her şeye gücü yetenle eğer hareket etmeye karar verdiysen El-Muktedir ile karar